Hoş geldiniz sevgili takipçilerim, kanalıma geldik. Yay burcuna bakalım, yay burçları sizlere Eylül ayında neler bekliyor? <clears throat> Umarım güzellikler bekliyordur. Dün bir e, yay burcu danışanıma bakım yaptım. Süper çıktı. İnşallah burada da süper çıkar. Her şey güzel çıkar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ee, özel bakımlar için de F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim dostlar. Evet canlarım. <clears throat> Bakalım sevgili yaylar. Haberler geliyor. Evet, ateş kartı çıktı hem de. Beklenen haberler var uzaklardan belki de. Haberler geliyor. Bu haberler niyetinizle alakalı. İşiniz, ilişkiniz, kariyeriniz, yatırımınız, sağlığınız artık neyse. Ama şu anki durumunuzdan sanki pek memnun değilmiş gibisiniz, mutsuzsunuz. Diyorsunuz ki elimdekiler bana yetmiyor, kupaların dörtlüsünde bana yeni fırsat lazım. O yanı başınızda görmüyorsunuz bakın. Kaldırın kafanızı bakın, kaçırmayın o fırsatı ve mücadele veriyorsunuz. Etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar olabilir. Yapacağınız işte, yaptığınız işte, aile içinde arkadaşlarınızdan çekemeyenler var. Ee, ama avantajlı olan sizsiniz. Hiçbir şey yapamayacaklar niyetinizle alakalı. Siz kazanıyorsunuz ki kupaların dokuzlusu bakın burada gelirlerinizi dizmiş, mutlu mutlu oturuyorsunuz. Hadi bakalım, bolluk geliyor. Sevgili yaylar ve teklif. İş bekleyenler, iş teklifi geliyor. Hadi paraları diziyorsunuz buraya. Ee, ya da e, evlenme teklifi, barış teklifi, yani sizi mutlu edecek teklif geliyor ve sıkıntılarınız bitiyor. Kılıç ası. Bölüyorsunuz sorunları ve zafer sizin. Bakın tacı takmışsınız. Hadi bakalım.
Ve bir yatak kartı, de, kılıçların dörtlüsü. Ya beklediğiniz bir şeyler var, ya sağlığınız konusunda uyarı veriyor. Beklemeniz gereken bir süreç de olabilir bu. Sağlıkta da bir sorun olabilir. Dinlenmenizin ge- gerekli olduğunu söylüyor. Uykusuz geceleriniz var diyor. Uyku uyumaya, dinlenmeye ihtiyacım var. Biraz mola ver, ara ver. Yani bu ara sağlığınıza dikkat edin. Çünkü bakın bu da sağlıkla ilgili bir kart. Ee, değneklerin onlusu, çok aşırı yoruldunuz, belki çok çalıştınız, yorgun hissediyorsunuz, dinlenmeniz konusunda uyarıyor. Ya da e, çok yükünüz fazla, taşıyamıyorsunuz, belinizde, boynunuzda, sırt, sırtınızda ağrılar var. <clears throat> Sorunlar fazla, stres yapmışsınız. Ve kılıçların beşlisi, e, hak etmediğiniz belki davranışlarda bulundular çevrenizdekiler size. Aldatılma, yalan, iftira, dedikodu, e, entrikalar. Onun için bir mücadele veriyorsunuz, vereceksiniz, kazanacaksınız, merak etmeyin diyor. Ve evet, tılsım prensi bir fırsat çok yakında, bakın. Teklifi geliyor zaten. İş de olabilir, ilişki de olabilir. Evet, bakın, mucize, değnek ası. Bir mucizeniz gerçekleşecek. Artık niyetiniz neyse. Oh, yine çıktı. Kılıç şövalyesi. Elime yapışmış gibi her burca çıkıyor. Sakin olun lütfen. Sakin olun, dikkatli olun. Ee, ani sinir patlamalarına, e, kazalara çok dikkat edin. Ve e, kupa kraliçesi, oturmuş hayal kuruyorsunuz ya, bu ara çok rüya görüyorsunuz, işaretler alıyorsunuz, e, duygusalsınız. Şu kartı sevmiyorum. Ee, geçen ay o kadar çok kaza haberi duydum ki, geçen ayda çok çıkmıştı o kart. Aman dikkat edin diyorum. Herkese e, söylüyorum bunu. Değnek şövalyesi, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce ne olacaksa olsun diyorsunuz. Ve e, gözyaşı var, keder var burada. E, kupaların beşlisi, kayıp, Ee, yas. Ama diyor ki her şerde bir hayır vardır. Geçmişi bırak. Ee, dön arkanı, mutlulukları yakala. Arkanda seni bekleyen fırsatlar var. Henüz her şey bitmemiş. Ve kafa karışıklığınız var. Değneklerin beşlisi. Çok kafanız karışık ama sorunlar bitiyor. Bakın zafer sizin. Canınızı sıkmayın. Çözül, çözülebilecek bir sorun. Sadece sabırlı olun. Ve beklediğiniz bir şeyler var. Olmasını istediğiniz bir şeylere adım atmışsınız. Değneklerin ikilisinde güzel haberler geliyor. Ee, ve gidiş. Belki hayatınızda değişim istiyorsunuz. Evinizi taşımak, yaşadığınız yeri değiştirmek, işi ya da ilişkiyi herkesi arkada bırakmak, sorunlardan kurtulmak istiyorsunuz. Ee, olacak diyor değişim yakında. Ve tılsımların kralı. Ee, bakın eğer bir hainlik yapılmışsa size kıskançlıktan yapılmış. Çünkü burada da vardı bir kıskançlık enerjisi, kavga enerjisi. Bu kartın bir, bir diğer anlamı da kıskançlık. Belki yaptığınız bir yatırım çevrenizdekileri kıskandı. Aldığınız bir şeyler kıskandırdı milleti. Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol. Az önce de söyledim buradaki karta. Sabırlı ol, sakin ol. Ee, biraz her şeyden uzaklaş, dua et, meditasyon yap. Çözümler yolda. Her şey yoluna girecek sevgili dostum. Sakin olun, sabırlı olun, dua edin. Ermiş öyle söylüyor. Yakında diyor çözümler geliyor. Sabır, sabır, sabır. Evet, özgürlük çıktı kehanet kartımda. Ruhen ve bedenen, en önemlisi ise zihnen özgür olmalısın. Zihnin hala özgürlüğü reddediyor. Kendini kimseye bağımlı hissetme. Cesaretin olduğu yerde özgürlük vardır diyor. Evet canlar. Özgürleşiyorsunuz, merak etmeyin. Her şey bitiyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.